Bu sarı. iki yüz geldi. on geldi. yirmi geldi. Hayır gör.
iki yüz yirmi. Abi. Alayım abi iki yüz yirmi.
Paşa gönlünüz bilir. Evet beyler.
Bir dakika abi, iki yüz yirmi alayım.
Beyler o sarpalar. Beyler bir kilo iki yüz gram iki yüz lira.
Güzel balık onlar, güzel.
Evet orada beş tane melekop sekiz yüz elli gram iki yüz elli lira.
iki yüz lira yazar mısın İbrahim abi?
iki yüz elli lira.
Yaz bana ya iki yüz elli.
Doldur.
Evet, iki yüz elli kimde? Alayım abi iki yüz elli. Abi bir saniye abi. iki yüz elli alayım.
Beyler o dört tane sarpa iki yüz on lira. Altındaki iki yüz. Altındaki iki yüz.
Yaz üsttekiler iki yüz abi bana.
Doldur yukarıdakileri iki yüz.
Bir dakika abi. iki yüz kimde? Alayım abi iki yüz.
Abi bunlar da
Beyler Nur Sargoz.
Devam et İbrahim abi.
Beyler sarpalar isteyen var mı? İkişer yüz lira. Doldur orayı da. Al Mami.
Aldım İbrahim abi.
Oraya da iki yüz, oraya da iki yüz. Var mı isteyen? Evet o lokum balıkları yüz lira. O yukarıdaki ıskaroz iki yüz lira.
Yaz, iki yüz lira yaz.
Doldur şu yüz lirayı.
Alayım yüz lira abi.
Iskaroza iki yüz lira var yaz bana.
Nereye doldur o? Al Mami bir iki yüz de buradan.
Aldım iki yüz.
Evet o tek ıskaroz yüz elli lira. Burada yüz elli. Doldur onu da.
Kaç para abi?
yüz elli. Evet o iki tane ıskaroz bir kilo iki yüz elli gram iki yüz elli. Altındaki de bir kilo üç yüz gram iki yüz elli.
İkisini ver iki yüz. yüz iki yüz olur mu?
Beyler ikisine dört yüz lira geldi. dört yüz. Doldur.
Evet dört yüz alayım abi.
Bir araya mı koyalım? Ayrı mı?
Tamam.
Ayrı ayrı.
dört yüz
Ayrı ayrı.
Evet o mürekkep balıkları yüz yirmi beş lira.
Yaşar değil, şu torbayı ver.
Adabeyleri iki yüz elli lira. Altındaki yüz seksen.
Hadi, hadi poşet. Bak orada poşet.
Yaz desene de bana. Yaz de, yaz de. Yaz da yazsın sana yazsın. Yaz da bağır.
O ıskarozda bir kilo altı yüz gram iki yüz lira. Barbunlar yüz elli lira. Doldur onları da.
Evet kaç para alıyoruz abi?
yüz elli.